Hoş geldiniz. Neredeyse yarım asırdır diz ağrısı çeken genç sporculara basit bir çözüm sunuluyor. Diz kapağının hemen altına takılan o sıkı bant. Bu neredeyse bir tür ergenlik ritüeli gibi. Ama işte gizemli olan kısım şu. Kimse bu bandın nasıl çalıştığını, hatta gerçekten işe yarayıp yaramadığını kesin olarak söyleyemiyordu. Yani bu bir sihir miydi? Bir plasebo etkisi mi? Yoksa arkasında gerçek bir bilim mi vardı? Bugün bu gizemi nihayet mikroskop altına alan bir çalışmayı mercek altına alıyoruz. Elimizdeki kaynak, Xueying Zhang ve meslektaşlarının kaleme aldığı Aralık 2024'te Journal of Sports Science and Medicine dergisinde yayımlanan ergenlik çağındaki kadınlarda koşu sırasında infrapateller bantlarla kuadriseps kuvvetlerinin kantitatif analizi başlıklı makale. Ve buldukları cevap, inanın beklenenden çok daha şaşırtıcı.
Bugünkü görevimiz de tam olarak bu. Sadece daha iyi hissettiriyor demenin ötesine geçip, o basit bandı taktığınızda bacağınızın içinde, yani kaslarınızın ve kemiklerinizin seviyesinde rakamlarla ne olup bittiğini anlamak. Bu çalışmanın bulgularının genç bir sporcu, bir antrenör veya bir ebeveyn olarak sizin için ne anlama geldiğini en ince ayrıntısına kadar ele alacağız.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Sürekli adını duyduğumuz bu Osgood-Schlatter hastalığı tam olarak nedir? Sahada koşan bir genç için ne anlama geliyor bu?
Makale bunu çok net bir şekilde çekme yaralanması olarak tanımlıyor. Şöyle düşünün, üst bacağınızdaki o devasa kas grubu, yani quadriceps, her adım attığınızda, zıpladığınızda kasılıyor ve diz kapağınızın hemen altındaki o küçük çıkıntılı kemiği kendine doğru çekiyor. Hatta elinizi oraya koyarsanız o çıkıntıyı hissedersiniz.
Evet, hissediliyor.
Leşmemiş, kıkırdak yapıda olduğu büyüme çağında çok hassas oluyor. Sürekli ve tekrarlayan bu çekme kuvveti o bölgede iltihaplanma, şişlik ve ciddi ağrıya neden oluyor. İşte Osgood-Schlatter tam olarak bu.
Aklıma hemen lisedeki basketbol takımım geliyor. Neredeyse yarımızın dizinde bu bantlardan vardı. Hiçbirimiz neden taktığımızı tam olarak bilmiyorduk. Antrenör ağrıyorsa tak dediği için takıyorduk. Sanki bir tür forma aksesuarı gibiydi. Bu sonuçları o zamanlar bilseydik, belki de bazılarımız banda uzanmak yerine esneme hareketlerine daha fazla odaklanırdı.
Çok yerinde bir gözlem çünkü bu durumun ortaya çıktığı zamanlama her şeyden önemli. Kızlarda genellikle 8-14, erkeklerde 10-15 yaşları arasındaki o ani boy atma dönemlerinde patlak veriyor. Makalenin altını çizdiği kritik bir nokta var. Bu rahatsızlık çoğu zaman kendi kendine geçer diye önemsenmese de belirtiler yetişkinliğe kadar devam edebilir ve bir sporcunun kariyerini veya günlük yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. Bu yüzden de tak geçsin demek yerine Etkili yöntemleri anlamak hayati önem taşıyor.
İşte bantlar da bu noktada bir kurtarıcı gibi sunuluyor, değil mi? Mantığı neydi ki bu bantların? Sadece o bölgeyi sıkıştırıyor mu?
Temel teori, bandın patellar tendona baskı uygulayarak çekme kuvvetinin o hassas yapışma noktasına ulaşmadan dağılmasını sağlamasıydı. Yani bir nevi kuvvetin yönünü değiştiriyordu. Ama bu 40 yıldır süregelen bir teoriydi. Makalenin işaret ettiği devasa boşluk da tam olarak buydu. Bugüne kadar kimse gerçekten o bandın quadriceps kasından gelen kuvveti sayısal olarak azaltıp azaltmadığını ölçmemişti.
Cidden mi? 40 yıldır yani.
Evet, birkaç eski çalışma bant kullananların daha iyi hissettiğini söylüyordu ama bunun neden olduğuna dair sadece tahmin yürütüyorlardı.
Bir de cinsiyet meselesi var sanırım. Makale özellikle genç kadınları incelemiş. Bunun özel bir sebebi var mı?
Kesinlikle var ve bu çalışmanın bilimsel değerini arttıran en önemli unsurlardan biri. Bugüne kadarki araştırmaların neredeyse tamamı erkek sporcular üzerine odaklanmıştı. Oysa Osgood-Schlatter her iki cinsiyette de benzer oranlarda görülüyor ve genç kadınların spora katılımı her geçen gün artıyor. Daha da önemlisi kadın ve erkeklerin koşu biyomekaniği, yani hareket mekanikleri arasında kalça açısı, dizlerin konumu gibi kanıtlanmış farklar var. Dolayısıyla erkekler üzerinde işe yarayan bir şeyin kadınlarda da aynı şekilde işe yarayacağını varsaymak bilimsel olarak doğru değil. Bu çalışma işte bu büyük boşluğu dolduruyor.
Anlaşıldı. Peki, geldik en merak ettiğim kısma. Birinin bacağının içindeki tek bir kasın koşarken ne kadar kuvvet ürettiğini ölçmekten bahsediyoruz. Bu kulağa imkansız, hatta bilim kurgu gibi geliyor. Yani birinin bacağına termometre gibi bir şey mi sokuyorlar? Bunu bir laboratuvarda nasıl yapabilirsiniz ki?
Soru harika. Çünkü kullanılan teknoloji gerçekten de bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi. Araştırmacılar 16 sağlıklı genç kadın katılımcıyı alıp onlardan hem bantlı hem de bantsız şekilde koşmalarını istemişler. Bu sırada da 3 farklı inanılmaz teknolojiyi aynı anda kullanmışlar. Birincisi, odaya yerleştirilmiş 10 yüksek hızlı kameradan oluşan bir hareket yakalama sistemi.
Ha, şu filmlerde özel efektler için oyuncuların üzerine taktıkları küçük parlak toplar var ya, onun gibi mi?
Aynen öyle. Sporcuların vücuduna yerleştirilen yansıtıcı işaretleri takip ederek hareketin 3 boyutlu bir haritasını çıkarıyor.
Tamam, bu hareketin dışarıdan nasıl göründüğü. Peki ya kuvvetler?
İşte orada ikinci ve üçüncü teknolojiler devreye giriyor. Koşu parkurunun zeminine yerleştirilmiş özel kuvvet platformları, sporcunun yere her bastığında ne kadar kuvvet uyguladığını, hangi açıyla bastığını inanılmaz bir hassasiyetle ölçüyor.
Aynı anda sporcunun bacak kaslarına kablosuz EMG sensörleri yapıştırılıyor.
EMG.
Bu sensörlerde beyinden kasa giden elektrik sinyallerini, yani kasın ne zaman ve ne kadar ateşlendiğini kaydediyor.
Vay canına. Yani elimizde hareketin 3D haritası, yere uygulanan kuvvet ve kasların elektrik sinyalleri var. Tüm bu verilerle ne yapıyorlar?
İşte sihir burada başlıyor. Tüm bu verileri OpenSim adında son derece gelişmiş bir bilgisayar programına yüklüyorlar. Bu program, insan vücudunun kemikleriyle, eklemleriyle, 92 farklı kasıyla tam bir dijital ikizini, bir kas iskelet modelini içeriyor. Program, sporcudan toplanan gerçek dünya verilerini alıp bu dijital model üzerinde çalıştırıyor ve geriye doğru bir hesaplama yaparak o hareketi yaratmak için her bir kasın milisaniye milisaniye ne kadar kuvvet üretmiş olması gerektiğini hesaplıyor.
Yani gerçek verileri kullanarak sporcunun bacağının sanal bir kopyasını oluşturup içindeki motorun ne kadar güç ürettiğini görüyorlar. İnanılmaz. Peki bu bilgisayar modeline ne kadar güvenebiliriz? Ya yanlış hesaplıyorsa?
Bu, bilimsel çalışmalardaki en kritik sorudur ve araştırmacılar da bu soruyu sormuşlar. Modelin doğruluğunu kanıtlamak zorundalar. Şöyle yapmışlar, bilgisayar modelinin hesapladığı tahmini kas aktivasyon seviyelerini cilde yapıştırdıkları EMG sensörlerinden aldıkları gerçek kas aktivasyon verileriyle karşılaştırmışlar. Makaleye göre ikisi arasında çok güçlü bir uyum bulmuşlar.
Anladım.
Bu da bize şunu söylüyor. Evet, bu simülasyonun sonuçlarına güvenebiliriz. O rakamlar gerçeğe çok yakın.
Tamam, yani araştırmacılar bu inanılmaz derecede detaylı sanal bacağı kurdular, her bir kasın hareketini izlediler. Bu kadar zahmete değdi mi? Bütün bu veriler bize o basit bandın aslında ne işe yaradığını nihayet söyledi mi?
Hem de nasıl? Sonuçlara geldiğimizde ilk ve en çarpıcı bulgu şu. Evet, dizaltı bandı takmak, quadriceps kasının kaval kemiğine uyguladığı kuvveti istatistiksel olarak anlamlı ölçüde düşürüyor. Hem de iki farklı türdeki kuvveti de.
İki farklı tür kuvvet mi? O ne demek?
Şöyle açıklayayım. Birincisi tepe kuvveti. Bu, koşu sırasında herhangi bir anda tendona bilen anlık maksimum kuvvettir. Hani bir yere sertçe indiğinizde hissettiğiniz o ani yük gibi.
Tamam.
İkincisi ise birikmiş kuvvet. Bu da bir adım döngüsü boyunca tendona bilen toplam yük miktarını ifade eder. Osgood-Schlatter'ın hem ani yüklenmelerden, yani tepe kuvvetinden, hem de sürekli tekrarlayan gerilimden, yani birikmiş kuvvetten kaynaklandığı düşünüldüğünde, bandın her ikisini de azaltması çok önemli bir bulgu.
Bu harika bir haber.
Bu, bandın işe yaradığına dair elimizdeki ilk güçlü sayısal kanıt.
Harika. Yani gizem çözüldü, bant işe yarıyor ama bu kadar basit olmasa gerek değil mi? Bant tak, kuvvet azalsın. Kadar düz bir denklem mi bu?
İşte hikaye tam da burada derinleşiyor ve asıl vay canına dedirten kısım başlıyor.
Çünkü quadriceps dediğimiz şey tek bir kas değil. Dört farklı kastan oluşan bir grup. Ve bant bu kasların hepsiyle aynı şekilde konuşmuyor. Kuvvetteki bu azalmanın neredeyse tamamı üç kastan kaynaklanmış.
Bir dakika, bu çok ilginç. Yani bant kaslar arasında ayrımcılık mı yapıyor? Hangi kaslar bunlar?
Aynen öyle. Bandın yükünü azalttığı kaslar, uyluğun iç, dış ve orta kısmındaki o geniş, güçlü kaslar olmuş. Yani vastus medialis, vastus lateralis ve vastus intermedius. Bacağınıza o güçlü görünümü veren hacimli kısımlar.
Anladım.
Ancak dördüncü kasın, yani uyluğun ön kısmında düz bir şekilde kalçadan dize kadar inen rectus femoris'ün ürettiği kuvvette neredeyse hiçbir değişiklik olmamış.
Hiç mi?
Neredeyse hiç. Bant onu tamamen görmezden gelmiş gibi.
Bu inanılmaz. Bant resmen seçici davranıyor. Sadece hangi kasların etkilendiğini değil, aynı zamanda bunun koşunun hangi anında olduğunu bile görebiliyorlar mı?
Evet, bu da bir diğer önemli bulgu. Bu kuvvet azalmasının büyük çoğunluğu koşunun duruş fazında meydana gelmiş.
Duruş fazı, yani ayağın yerde olduğu an mı?
Tam olarak ayağınızın yere bastığı andan parmak ucunuzda yükselip yerden ayrıldığı ana kadar olan o kritik evrede. Bu, quadriceps kasının frenleme yaptığı, şoku emdiği ve yaralanma riskinin en yüksek olduğu anlardan biridir. Yani bant tam da en çok ihtiyaç duyulan anda devreye girip bir nevi amortisör görevi görüyor.
Tamam, tablo netleşiyor. Bant işe yarıyor ama sadece belli kaslarda ve belli bir anda. Şimdi sormamız gereken soru şu. Neden? Bant neden o üç vastus kasını etkiliyor da rectus femoris'e hiç dokunmuyor? Rectus femoris'in suçu ne?
İşte bu, çalışmanın bizi getirdiği en büyüleyici nokta ve bulguların pratik anlamda ne ifade ettiğini gösteren yer. Araştırmacılar, bandın uyguladığı dış basıncın o üç vastus kasındaki sinir kas aktivitesini bir şekilde değiştirdiğini düşünüyor. Belki kasların daha verimli, daha az eforla kasılmasını sağladı ya da farklı kas liflerinin devreye girmesini tetikledi. Ama rectus femoris'in etkilenmemesinin nedeni muhtemelen anatomik yapısıyla ilgili.
Nasıl yani?
Rectus femoris, diğer üç quadriceps kasından farklı olarak sadece diz eklemini değil, aynı zamanda kalça eklemini de geçer. İki eklemli bir kastır. Ergenlikteki o meşhur büyüme atakları sırasında uyluk kemiği yani femur kaslardan daha hızlı uzayabilir. Bu da özellikle iki eklemi birden geçen rectus femoris kasının aşırı gerginleşmesine neden olur. Sanki bir gitar telini fazla germek gibi.
Bir saniye. O zaman
Eğer bir sporcudaki Osgood-Schlatter ağrısının temel nedeni bu büyüme atağıyla gerilmiş bir rectus femoris kasıysa,
Aynen öyle. İşte o zaman bu bantların faydası son derece sınırlı olabilir.
vay canına.
Çünkü bant, sorunun kaynağı olan o gergin kasa hiç etki etmiyor. Bu arabanızın motorundan garip bir ses gelirken sizin sadece kapı gıcırtısını yağlamanız gibi bir şey. Ana soruna dokunmuyorsunuz bile.
Bu tüm antrenörlerin, fizyoterapistlerin ve ebeveynlerin duyması gereken bir şey. Yıllardır bu bantları diz ağrısı için sihirli bir çözüm olarak gördük ama bu çalışma bize diyor ki aslında yanlış sorunu tedavi ediyor olabiliriz.
Kesinlikle bu durum teşhis ve tedavi yaklaşımını tamamen değiştirebilir. Artık bir sporcuya doğrudan al bu bandı tak demek yerine sormamız gereken ilk soru şu. Bu sporcunun rectus femoris kası ne kadar esnek? Basit bir esneklik testiyle bunu anlamak mümkün. Belki de çözüm o bantta değil, o spesifik kası hedef alan doğru esneme ve güçlendirme programındadır.
Bu, geçmişte bazı hastaların banttan neden fayda görmediğini de açıklayabilir o zaman.
Tam olarak, hatta makale 1981'de yapılan eski bir çalışmaya atıfta bulunuyor. O çalışmada bant kullanan hastaların %21'i, yani her 5 kişiden biri semptomlarında hiçbir iyileşme görmemiş. Belki de o %21'lik grup asıl sorunu gergin rectus femoris olan gruptu.
Peki ya diğer kaslar? Bant bacağın geri kalanındaki dengeyi bozuyor mu? Bir yeri düzeltirken başka bir yeri bozma ihtimali var mı?
Araştırmacılar bu konuya da bakmışlar. Örneğin bandın hamstring yani arka uyluk kaslarındaki birikmiş kuvveti de bir miktar azalttığını bulmuşlar. Ama baldır kası yani soleus gibi diğer önemli kaslar üzerinde veya genel kas dengesi üzerinde önemli bir olumsuz etki saptamamışlar.
Bu da iyi haber.
Evet, yani bant genel eklem stabilitesini tehlikeye atmıyor gibi görünüyor.
Anladım. O zaman tüm bu bilgileri toparlayıp bir sonuca bağlayalım. Elimizdeki bu detaylı analizden sonra o basit diz altı bandı hakkında ne söyleyebiliriz?
Söyleyebileceğimiz şey şu, o bant artık bir şehir efsanesi ya da plasebo değil. Bu çalışma ergenlik çağındaki genç kadınlarda koşu sırasında quadriceps'in dize bindirdiği yükü gerçekten azalttığına dair elimizdeki ilk güçlü sayısal kanıtı sunuyor. Ama yanında büyük ve parlak bir uyarı işaretiyle birlikte geliyor.
Ve o uyarı da
O uyarı da şu, bu fayda temel olarak vastus kaslarındaki kuvvet azalmasından kaynaklanıyor. Eğer sporcunuzun diz ağrısının arkasındaki asıl suçlu, büyüme çağında sıkça görülen o aşırı gergin rectus femoris kasıysa, Bandın tek başına en etkili çözüm olmayabileceğini aklınızda tutmalısınız. Bant bir sihirli değnek değil, belirli bir sorunu çözen bir alet ve artık o sorunun ne olduğunu daha iyi biliyoruz.
Yani bu çalışma, basit gibi görünen bir ekipmanın aslında ne kadar incelikli biyomekanik etkilere sahip olabildiğini gösteriyor. Ve bize herkese uyan tek bir çözüm olmadığını, kişiye özel teşhisin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Tam olarak öyle ve bu da beni geleceğe dair bir düşünceye itiyor. Sizi de üzerinde düşünmeye davet edeceğim son bir fikir. Madem ki kas gerginliği ve biyomekanik bu kadar kişiye özgü ve artık bunu ölçebilecek teknolojiye sahibiz, acaba gelecekte sporcuya kas yükü hakkında anlık geri bildirim veren akıllı bantlar görebilir miyiz? Belki de size ne zaman durmanız gerektiğini, hangi kasınızı esnetmeniz gerektiğini veya bir banda gerçekten ihtiyacınız olup olmadığını söyleyen giyilebilir sensörler. Bu çalışma o geleceğe giden yolun kapısını aralıyor.
Üzerinde düşünmek için harika bir soru. Eğer bu analizimiz ilginizi çektiyse ve verilerin derinliklerine kendiniz inmek isterseniz, size Zhang ve ekibinin orijinal makalesini okumaya kesinlikle teşvik ediyoruz. Makaleyi Journal of Sports Science and Medicine dergisinin Aralık 2024 sayısında bulabilirsiniz. Bu tarz bilimsel incelemelerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derinlemesine analizde görüşmek üzere.